Çek.
Sabit kalma abi, konuş biraz ya, şu an kayıttayım.
Fotoğraf çek lan.
Ne fotoğraf ya, videodasın şu anda.
Abi soldaki gözü biraz daha fazla açtı, kapalı.
Ağlıyor
Ne oldu lan oraya?
Elini vurma da işte.
Dolduruyor abi.
Yenge dayak yemişler.
Oraya vurmazlar ki. Vursalar.
Nasıl vurmazlar? Başka nereye vuracak?
Burnunun ortasına vuracağım ya bizi.
Bu dayak yemez bu adam. Bu ona bully derler. Herkes tanır.
Kurban gezerken koyun bacağı bırak.
Evet, bir anda böyle de giyer gözüne.
Aaa hep
Biliyoruz gözüne. Kurban ne kesti kurban da?
Deve.
Yok
Yok yok.
Ne yapıyorsun?
deve deve.
Bunlar domuz kesiyor.
YouTube'ya mı?
Yok. <laughs> Bugün ama. Domuz.
Gerçekten domuz kesiyor ya. Ağaçtan zekidir abi bir
Yok.
Yapsana da kendi domuza benzer. Nereye kese gel. Bak ki çıkacaksın. Gırtlağını töken bak. Bak o güzelliğin böyle YouTube'a şey edecek. Bak he.
Sıdık dayı. Ay bacım.
Ha!
Size bak.
Be de var mı be? Evet. Şu anda Artvin Müstörke güzeliyle.
Az daha yaklaş Gökhan. Az daha yaklaş.
Bu şampiyon.
Abi.
Ay amına. Bundan da sigara içip almaz. Kedidir aldı istemek daha.
Aa.
Koyayım ya.
Oo, hey maşallah.
Oo.
Gitsin be aslında.
Aa, aa, ne oldu şimdi? E, ne oldu?
Oo.
Yasin'e niye vermedin?
Ne oldu?
Buna da verdi.
Oho. Ne oldu sigara?
Abi bir tane videoda bak. Bir, iki, üç, dört tane kurtarı yedim ama.
Ne sabaha kadar bitirirsin.
Ama oradan sonra saldırır.
Ben de iki, dört, beş. Ya beni düşün.
Ama sen
Yasin.
Ey fazla ki çıkacak.
hani
Sabaha kadar kayışlamayacağım.
Bak öteyi çek.
Ben nasıl dedim?
ya
Beni çekin, beni çekin.
Benden dur dur öyle değil, çek diyorsun.
Sana koyacağım YouTube'ya.
Hadi hadi.
Güzel poz bak güzel. Ha.
Aa.
Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz bu adam köyde zürafa avlamış bir adamdır. Zürafa avcısı.
Şunu açsa küçülü göremez.
Yasin eltikriti. Saddam Hüseyin'in
Zürafa Hunter.
Saddam Hüseyin'in sağ kolu.
şöyle perişan bir al gel ha.
Dur oğlum şu şeyler görünsün bari.
Kirli, kirli görünmesin, bak kirli görünmesin.
Görünsün. Görünsün bir şey olmaz işçi.
Yok da kirli görünmesin.
Bir kesin de iş yerindesin oğlum, manyak mısın?
Ne değil?
İş yerindesin, röportaj yapıyorsun ya.
Abi var ya. Ha, röportajı bundan çekiyor.
Burayı vuracak geçiyor.
Röportaj önüne çıkacağım. Hadi saldır Mani. Saldır.
Kaldılar. Direkt.
Afetini al.
Atmacalar Derneği Başkanı olarak
Ne yapayım?
Şimdi Allah'ın emri verse konuşsana. Evet, bu akşam burada toplamamızın nedeni
Atmacalar hakkında her şeyi sor söyle sana.
Lan oğlum ayı gibi kıllanmışsın ya. Yasin ara göstersin arkadaş.
benim sorun böyle dur, anasını sikeyim vallahi billahi.
Ama ayı gibi, sen de ayı bana katsın ya.
Göster göster.
Erkeğin zillisi, kadının zillisi.
Yok sende bir şey olmaz. Ne?
Ha.
Ne yazdın sen?
Ha bir daha söylesin neydi?
Yılın atasözü. Yılın atasözü, evet.
Erkeğin kıllısı.
Erkeğin kıllısı, kadının zillisi.
Oo.
Bu acaba bu laf bir yere mi gidiyor? Ortağına mı? Ekürüne mi?
Sen şimdi kadının zillisiyle eşlerdin.
Şey senin. Bu laf Apo'ya mı gidiyor yoksa? He?
Oğlum, olmayan şey
Abi
Apo,
konuşma.
yavaş yavaş.
Öyle şey konuşmayın.
Apo'ya gidiyor mu?
Olmayan şey konuşma.
Yavaş.
Apo'yu seviyor musun? He? Mortar'ı seviyor musun?
Ben de seni
Temizlik, temizlik başladı.
Sen Batı cephesi görmüş adamsın lan.
Temizlik imamdan
Oğlum.
Daha kurumadı ya.
Ya kabına kitlesi mi kitlesi mi lan?
kibrit.